Olamaz arkadaşlar, gerçek Ferited'i nasıl bulacağım?
Kanka gerçek ferited benim abi, bir numara benim benim. Hayır kanka benim oğlum, iki numara ben gerçek Ferited'im, bir numaraya inanma. Kanka bak sakın iki numara ve bir numaraya inanma, tamam mı, ben gerçek Ferited'im.
Hanginiz gerçek ferited?
Ya arkadaşlar gerçek ferited beş numara bak, kimseyi kandırmaya çalışmayın. Tarık benim kanka bak, beni seç beni seç.
Of, kafam karıştı.
Evet Tarık, şimdi sıra sende. Bakalım gerçek Ferited'i bulabilecek misin?
Ee, sonra bulacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ferited'in en sevdiği yemek meyve tabağı. Şimdi toplam buraya arkadaşlar altı tane yemek koyacağım. Hamburger, pizza, meyve tabağı, hot dog, ekmek ve tavuk. Evet, şimdi üçten geriye sayacağım. Geriye sayımım bittiği zaman burada en sevdiğiniz ve en çok yemek istediğiniz yemeğin yanına gideceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Bakalım ne seçecekler? Hadi bakalım. Hop, beş numara biraz düşündü. beş numara düşündü birazcık.
Benim meyve tabağım o.
Hayır, benim meyve tabağım.
Benim meyve tabağım. Gidin abi, benim meyve tabağım bu.
Oh, adamlara bak, kavga ediyorlar. Bir numara, sen niye pizzayı seçtin?
Şey kanka, canım pizza çekti birazcık ondan dolayı.
Ee, Ferited'in en sevdiği yemek meyve tabağı arkadaşlar. Pizza değil.
Kanka ben Ferited'im bak, gerçekten Ferited'im oğlum. Ben canım pizza çekti sadece.
Benim bildiğim Ferited arkadaşım pizza yemez. Hmm.
Ee, kararını verdin mi?
Sanırım verdim abi. Neyse yerlerinize geçin bakalım.
Elemek istediğin, ferited olmadığını düşündüğün birisi var mı?
Evet var.
Kim?
Bir numara.
Aa, dur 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 bir saniye kanka, kendine gel Tarık. Aa, oğlum ben Ferited'im bak, gülüşünden anlamadım bak. Aa!
Bana yalan söyleme, sen ferited olamazsın. Ferited olsaydı meyve tabağını seçerdi.
Kanka bak çok yanlış düşünüyorsun, haberin olsun bak, beni, beni seçme sakın çünkü ben Ferited'im.
Kimi seçiyorsun Tarık? Kimi eliyorsun?
Abi ben bir numarayı eliyorum. Ee, beş numarayı da aslında eleyebilirim. Çünkü beş numara birazcık bekledi. Burada böyle bir, bir iki saniye bekledi arkadaşlar. Sonra meyve tabağına gitti. beş numara şüpheli.
Bir numarayı eliyor musun?
Evet eliyorum.
Tamam bir numara, gel ve maskeni aç bakalım.
Olamaz arkadaşlar. Umarım Ferited'i seçmemişimdir.
Emin misin elemek istediğinden Tarık?
Ee, dur be abi, düşünmem lazım.
Kanka bak gerçekten büyük bir hata yapıyorsun, haberin olsun bak, ben bir numara kanka, ben Ferited'im bak, bunların hepsi sahte.
Ee, e, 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 tamam eliyorum ben. Eledim seni.
Tamamdır bir numara, maskeni çıkart bakalım. Tarık seni eledi.
Of tamam çıkartıyorum.
Aa, bakamayacağım, bakamayacağım.
Ya kardeşim nasıl buldun beni ya?
Ha, Ferited değilmiş, Allah'a çok şükür.
Evet Tarık, bu adam Ferited değilmiş. Aferin sana.
Oh be, ucuz yırttım.
Ben bir dilenciyim abi. Öyle yarışmaya katılayım dedim. Şansımı deneyim dedim ama başaramadım.
Yapacak bir şey yok kardeşim, şansına küs.
Şey bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Şey e, ben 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 bu, ben bu pizzayı alabilir miyim? Karnım çok aç da. E, ben evsizim abi, dilenciyim de kusura bakmayın.
Tamam tamam, alabilirsin dostum. Karnın acıktıysa al.
Sağ olun, sağ olun, Allah sizden razı olsun. Aslında e, ben bu yarışmaya pizza için katılmıştım. Aha, hadi bay bay. <laughs>
Hay Allah'ım yarabbim ya. Baksanıza adam karnını doyurmak için yanlış cevap verdi.
Evet, yarışmamıza bu sebeple katılanlar da oluyor tabii ki de. <laughs>
Neyse iyi oldu. En azından arkadaşlar dört kişi kaldı.
Evet, şimdi gerçek Ferited'i nasıl bulmayı düşünüyorsun Tarık? Bir fikrin var mı?
Evet, bir fikrim var. Şimdi hepinize matematik testi yapacağım.
Matematik testi mi? Ayol burası ilkokul mu? Ha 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 ha.
Hayır abi, Ferited'in matematiği iyi olduğu için şimdi aralarındaki çürük yumurtaları ayıklayabilirim.
He, anladım.
Evet iki numara, gel bakalım.
Efendim kanka, ne oldu?
Şimdi sana bir matematik sorusu soracağım ve sadece sen cevaplayacaksın.
Tamam kanka, sıkıntı yok. Matematiğim iyi benim oğlum, rahat ol.
İyi tamam. Göreceğiz bakalım. dört bin sekiz yüz yirmi üç eksi bin dört yüz seksen yedi. Hadi bakalım, matematiğin iyiyse cevapla bu soruyu.
Kanka bu sorunun cevabı üç bin üç yüz otuz altı.
Bakayım. Hı, aferin sana, evet doğru. Bu gerçek Ferited olabilir. Neyse kıralım şu tabelayı. Evet üç numara, sıra sende.
Sıkıntı yok kardeşim benim. Gerçek Ferited benim. Tam karşında duruyor.
Göreceğiz bakalım. Sana birazcık kolay soracağım. Hadi gene iyisin. bin çarpı beş. Hadi cevapla bakalım.
Kanka.
Ne oldu?
Oğlum bu çok zor bir soru. Nasıl cevaplayayım ben bu soruyu?
Zor soru mu? Cevaplayamıyor musun yani bin çarpı beşi? Ferited ailesi siz cevaplayın arkadaşlar. Kolay bir soru bu yani. Bunu cevaplamayan da ne bileyim yani, sen Ferited olamazsın.
Kanka bak ben Ferit'im, bak bana güvenmen lazım bak. Gerçekten zor bir soru kanka. Benim matematiğim bu kadar iyi değil.
İyi tamam, ben bunu bir yere yazdım. Ben bunu bir yere yazdım. Seninle görüşeceğiz. Kesin üç numarayı eleyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok kolay bir soruyu bilemedi. Evet dört ile beş numara. Şimdi ikinize de soracağım. beş numara, bu arada senden şüpheleniyorum, bilgin olsun.
Kanka niye benden şüpheleniyorsun ya? Ben Ferit'im oğlum.
Sen onu külahıma anlat. O zaman Ferited sen bu soruyu cevaplarsın. beş bin dört yüz seksen bir çarpı yedi bin iki yüz kırk iki. Hadi bakalım Ferited, cevapla da görelim.
Dur kanka hemen hesaplıyorum, bekle.
Haha, bekliyorum.
otuz altı milyon altı yüz doksan üç bin dört yüz iki.
Hı? Doğru cevap mı? Hı? otuz altı milyon altı yüz doksan üç bin dört yüz iki. Ha? Harbiden doğru cevap verdi.
Ha dedim ben sana oğlum, ben gerçek Ferit'im, bana güvenmelisin.
Yine de sana öyle tamamen güvenmiyorum, haberin olsun. Bu sadece Bir deneme. Maşallah beş numaranın matematiği bayağı iyiymiş yani. dört numara, şimdi sana soruyorum. Hadi bakalım cevapla bunu.
yedi bin çarpı beş otuz beş bin yapar kanka.
Bakalım doğru cevap mı? Evet doğru cevap. Aferin.
Evet Tarık, kimi eliyorsun söyle bakalım.
Ee, ben kararımı verdim. Aranızda en kötü matematiği olan üç numara.
Yani üç numarayı mı eliyorsun?
Evet kesinlikle üç numarayı eliyorum. Hem de tartışmasız, sorgusuz, sualsiz.
Tamam üç numara, gel bakalım.
Kanka bak benim bugün moralim bozuk, ondan dolayı böyle matematiğim kötü, bana güvenmelisin.
Ha ha aynen. Havada bulut, sen ferited olmayı unut.
Emin misin Tarık, bak emin misin?
Evet eminim, bu ferited falan değil.
Tamam üç numara, çıkart maskeni.
Tamam çıkarttım abi.
Ha bak ferited değilmişsin. Nereden de belli oldu. <laughs> Ben anlarım oğlum senin ferited olmadığını.
Şey abi ben gitmeden önce bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin söyle bakalım.
En büyük Galatasaray, hadi görüşürüz.
Hayır en büyük Fenerbahçe.
Hayır, en büyük Beşiktaş oğlum.
Hayır abi Fenerbahçe.
Hayır Beşiktaş.
Öf, tamam ben seninle bunu tartışmayacağım abi. Şu an bunun sırası değil. Şimdi gerçek Ferited'i bulmalıyız.
Evet doğru söylüyorsun.
Evet bunda var ya kesin gerçek Ferited'i bulacağız abi kesin.
Bu ne oğlum, ne yapmaya çalışıyorsun?
Abi bugün çizim yarışması yapacağız. Al bakalım bunu da al. Sen de al. Sen de al. Sen de bunu al. Sen de bunu al. Geçin bakalım yerlerinize, çizim yapacaksınız.
Vay be dostum, bu çok iyi fikir. Çünkü gerçek Ferited'in çizimi çok iyi olmalı.
Evet ferited güzel resim çiziyor. Şimdi resim yeteneklerinizden kimin gerçek kimin sahte olduğunu bulabilirim.
Kanka benim benim. Hayır ben gerçek Ferited'im. Kanka benim gerçek ferited oğlum, inanma bunlara.
Göreceğiz bakalım. Şimdi size bir tema veriyorum. Bana bir araba çizin.
Çizmeye başlayalım mı kanka?
Üçten geriye sayacağım. Dur ondan sonra başla. Üç, iki, bir, başla. Evet abi çizmeye başladılar görmüş olduğunuz gibi. Ben normalde beş numaradan bayağı şüpheleniyordum arkadaşlar. Kesin ferited değil diyordum. Ama bence arkadaşlar beş numara ferited olabilir. Çünkü çok zor bir matematik sorusuna çok hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde cevap verdi. Neyse neyse bu çizim yarışmasından sonra kim gerçek kim sahte göreceğiz.
A few moments later.
Evet iki numara elendi.
Kanka vallahi çorabımı ters takmışım kanka, elektrikler kesilmişti. Kanka niye bana böyle yapıyorsun bak vallahi kanka boya bitmişti kanka, boyam bitti.
Uydur uydur bahane uydurmaya devam et. Ferited'in çizimi bu kadar da kötü değil. dört numaraya bakalım. Hmm, fena çizmemiş.
Kanka ferited benim yani, hiç de uzakta arama Ferited'i, ferited tam karşında.
Bir de beş numaraya bakalım.
beş numara efsane çizmiş.
Kankacığım beni seçecek misin?
Oğlum var ya kesin beş numara Ferited. Yani şu an kanıtlanmış oldu. Şu resme bakın abi, efsane.
Kanka şu anda çok yanlış düşünüyorsun. Gerçek Ferited benim. Tamam o güzel çizmiş olabilir ama e, ben gerçek Ferited'im.
Sen onu benim günahımı anlat. dört ve iki numarayı eliyorum. Gerçek Ferited beş numara.
Evet Tarık, emin misin?
Evet eminim. beş numara gerçek Ferited.
Daha başka soru sormayacak mısın?
Yani sormama gerek yok. Fark ortada. Bir şuna bak, bir şuna bak, bir de buna bak.
Tekrar soruyorum. Emin misin beş numaranın Ferited olduğuna?
Ben eminim abi. Kesinlikle eminim. Daha da bir şey sormayacağım. Diğerlerini eliyorum.
Tamamdır. Gel bakalım beş numara. Maskeni açabilirsin.
Tarık kanka helal olsun sana vallahi. Çok doğru bir seçim yaptım. Ben gerçek Ferited'im demiştim sana.
Evet kanka sen olduğunu biliyordum. Hadi maskeni çıkart bakalım.
Tamamdır kanka çıkartıyorum. Kanka ben gerçek Ferited'im. O gerçek Ferited değil.
Bir sus be. Allah Allah. Susun bir.
Aa, aa, ben hacker.
Nasıl olabilir?
Evet Tarık, kaybettin.
Peki gerçek Ferited kim?
iki ve dört numara, çıkartın maskenizi.
Allah seni ne yapmasın Tarık. Sen bu oyunu oynamayı bilmiyorsun birader ya. Neyse videoyu ben bitireceğim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yorumlarda abi Tarık'ın en büyük hatasını yazın abi. Sizce Tarık'ın bu videonun en büyük hatası nedir? Beni bulamadı arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Size çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.